səhir. Sağ olsun Nəzrin xanım. Pul göndərdi. 50 də nə ailənin bu günləri produktunu aparırıq. 50 ailəyə produkt göndərəcəyik bu gün. Buna görə də Allah qala bütün yaxşılıq edən insanların cəminə təşəkkür edirəm. Yardımlarımızı hazırlayırıq. Braun işçiləri sağ olsun. Əsasən də ki xətayi filialında bilirsiniz ki barbəkdə Braun işçiləri bax belə karobkalarımızı hazırlayırlar. her şey koyular içine ona göre Allah sizin versin sağ evet. evet. En büyük en büyük iş size düşüp çünkü bunları bir bir karabuklara yığmak, bunları hamsını geçen geçen yığmak bu yalnız Bravo, doğru. Biz evvel yardım verimde çekmedik. Şimdi mecbur <laughs> olmuş. Niye diyeyim size? Çünkü gelip bir aile iki tane kalıp kaparır kalırsan bile. <laughs> 39 <30, gülüyor> aile var burada. <laughs> 20, ya, alın 39 alın. aile var. Değil ben ben, ben hamısını tanıyorum. Sen bir gelin yapalım. Yapalım. Ben iki Kızı da çağır. Götür.

I <laughs>